Kelimenin tam anlamıyla e, çölün ortasındayız. Burası Yemen'in Abyan eyaletinin Zincabar kentine, başkent Zincabar kentine yaklaşık yirmi kilometre uzaklıkta çölün e, merkezinde, ortasında küçücük bir e, kamp ve bu kampta savaş mağdurları kalıyorlar. Hemen arkamda da gördüğünüz gibi yoğun bir kalabalık var. E, çocuklar çoğunlukla buradan e, gelen yardım kuruluşlarının getirdiği taşıma temiz suyu e, doldurarak evlerine, yaşadıkları yerlere taşıyacaklar. Oldukça zor koşullar altında Yemen'de e, yirmi milyona yakın e, yardım bekleyen insan var. İç savaşın etkileri yedi yıldır ülkede çok ağır e, bir sorun oluşturdu. Özellikle altyapı eksiklikleri ve e, devlet yapısının da tam olarak oluşturulmamasının verdiği büyük sıkıntılar var. iki bin yirmi bir yılının sonunda hükümet kuruldu. Şimdi son dokuz ay içerisinde yeni hükümet e, attığı adımlarla bu sıkıntıların üstesinden gelmeye çalışıyor. Ama bir taraftan kuzeyde Husilerle savaş devam ederken diğer taraftan da hala politik çatışmalar da maalesef ülkenin en büyük sorunlarından biri ve bu konuda en büyük sıkıntıyı çekenlerse şüphesiz zor koşullar altında yaşayan çocuklar.